Lan oğlum çökmesin çökmesin, getir getir getir.
Düzgün yol yap. Doğru düzgün yol yap. Amına soktum.
Hayır.
Ya amına soktum.
Şerefsiz ya.
Sen kafan kafanı şimdi atacağım bunu sikeyim kanka ya.
Aa. Oğlum sen, sen bunu hak ettin.
Evet beni uyandırıyorsun hemen. Evet kanka gel gel. Şşt, dur dur Asaf. Asaf dur Asaf götünü sikeyim lan. Beni niye gruptan attın sen ya mastürbasyon çekiyor ya.
Tamam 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 tamam. Deneme iki deneme iki gel gel. Devam ediyoruz devam ediyoruz devam.
Ya senin var ya amcığına pıt dedim seni, tamam mı?
Aa, deneme iki yapıyoruz şu anda.
Dönmüyor amına.
Şu an deneme iki.
Dönmüyor ya ustam dönmüyor.
Tamam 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 sakin ol.
İyisin kanka senden güzel kalır.
Aa, çıktı.
Allah!
Oğlum nasıl su çıkıyor lan? Karadan nasıl su çıkıyor? Al bir tane daha atayım.
Dur dur bir dakika, bir dakika. Devam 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 devam.
Lan gel sen bize çevir amına koyayım. Gel sen çevir bak nasıl çevirmiyor.
Aa, çık çık çık.